Kolay gelsin.
Sağ ol canım, hoş geldin.
Ne topluyorsun hala?
Mercimek.
Madımak mı topluyorsun?
Madımak toplayayım, madımak toplayayım kurban, madımak. Heh. Mercimek, mercimek.
Madımak türküsü var mıydı hala?
Vardı, vardı ama ben bilmiyorum.
Sen biliyorsun herhalde.
Yo yo vallahi ben bilmiyorum. Madımak vardı, vardı. Türküsü vardı.
He.
He. Türküsü vardı ama
Bunu nasıl pişiriyorsun hala?
bunu madem şey mercimek. Bunu mercimekle neyle kaynattık güzelce sorgacını koyuk, burgur koyuk. Önüne oturup yiyik kurban. Ha.
Başka ne yapıyorsunuz madımakla?
Madımak bunu biraz da kurutuyor. Kurutuyor, kurutmasını da o kurutması daha güzel oluyor.
He.
He. Kurutması daha güzel oluyor. Onu kurutuyor kışın. Kuru, aynı nasıl ki onu pişirir, aynı onları da öyle pişirir.
Evet, madımak türküsünü söylesene bir hala.
Bilmem kurban, bilmem, bilmem.
Başka bir türkü söyle.
Hiç bilmem vallahi ki. Bilsem söylerim, vallahi söylerim ha. Ben zaten dişim kaç gündür ağrıyor.
Sen güzel.
Ben Hüsnü'ye diyecektim, Hüsnü beni götür ki ben bunu çekeyim. Vallahi dişim ağrıyor. Hoş yenge gilde kahveye çık. Seni öpüyorum canım benim. Ya.
Hani bakayım madımaklarına.
Hı.
Ha, çok güzel.
Hı. Çek çek ha bunu çek ha. Hı.
Çok güzel madımaklar. Hmm.
Güzel güzel.
Yemliklerde olmuş mu teyze?
Yemlik daha çok, yemlik daha çok. Yemlik daha çok, kenger de var. Her şey olmuş.
Ha.
Ya.
Sen yazın köye geliyorsun değil mi hala?
Yazın köye gelim he. Kışın Ankara'dayım. Yazın köyde. Yazın bura daha iyi. Vallahi yazın bura iyi. Bizim için biz zaten rahatsızız oğlum. Ben dizlerim ağrıyor. Yaşlıyıq kurbanım, yaşlıyıq. Daha yaşımız geldi gitti. Allah'ım. Ee, sen ne yapıyorsun? Bir şey topladın?
Yok, ben daha toplamadım hala.
Topla topla kurban dolu. Topla. Aha dolu. Bak. O da nasıl?
Ya. Heh. İşte bu.
E bunu ufak ufak doğruyor mu hala sen?
Doğru. Hem bir dere böyle az bir şey bir dere vurayım. Öyle fazla şey etmeyeyim ki kuruduğu zaman şey oluyor ya.
Hı hı.
Çok ufani. Ama çok az. Az bir şey bir dere vurayım.
Ha.
He, fazla değil.
Madımak çok mu bu sene?
Bu sene çok. Bu sene ne yok ki? Bu sene her şey doğru.
Ha, Allah.
Giden bunu seçem. Giden bu sefere de bir peş daha yapayım. Yıkayam.
Yoğurtlamasını yapıyor musunuz?
Yoğurtlamasını da yapayım.
Ha.
Yoğurtlamasını da yapayım. Yoğurtlu sarımsak, tereyağı. He.
Tereyağı döküyorsun üstüne.
Oo, köy ekmeğinin önüne duruyor. Vallahi.
Köy ekmeğiyle yiyorsunuz.
He, köy ekmeğine.
Ha.
İşte bir, bir havalar düzelse de köy ekmeği yapsak.
E, ben gitmeden bir gün de köy ekmeği yapın.
İnşallah. İnşallah. Hava sıcaktı değil kurbanım. Bir şeyde mi ki bir gün yapak. Hava güzel değil. Daha sen ne kadar buradasın?
Ben hafta sonu gidiyorum.
Neden? Yok, daha o zamana kadar yok. Çünkü ben dizim ağrıyor.
E hala bu e, şey yemliği ne yapıyorsunuz? Yemlikte de yemek yapılıyor mu?
Yemli de yemek, he, çorbası oluyor. Onun da çorbası oluyor.
Yemliğin çorbası.
He, onun da çorbası oluyor. Onun yemliğin de çok güzel oluyor. Evvelinde çok güzel oluyor. Evveli yapıyorlar, onu kurutuyorlar. Soğanla, neyle. Onu kavuruyorlar, öyle güzel oluyor.
E bu bunu kavrulmuyor mu? Bu yumurtalı olmuyor mu?
Bu da, yo yo bu, bu bunun yoğurtlaması oluyor.
Yumurtalı yapmıyor musun?
Yumurtalı da oluyor. Oluyor.
Yumurtalı da.
Yumurtalı da oluyor.
Ha.
Ne olmuyor ki? Her şey oluyor.
Ha. Kuruttun mu daha lezzetli mi oluyor?
Kurut, kurutması da güzel. Kurutması aynı, aynı şimdi nasıl yapıyorsun aynı öyle. Heh.
Ha, evelik evelik hangisi oluyor?
Evvelik de bu. Hı hı. Bu.
Evelik bu. Bunun sarması da oluyor değil mi?
Heh. Bunun sarması da oluyor, bunun, bunun kurutması da.
Ha, kurutuyor.
Kurut kışın. Bak onu evveli onu kurut kışın bir su, kaynar suya koy. Onu şey, soğan, bol soğan, bol tereyağı yap.
Ha.
O kadar güzel oluyor ki.
Üstüne döküyor musun tereyağı?
Yok üstüne değil. Ona kavuruyor. Ha, ona kavuruyor.
Kavuruyorsun. Ha. E, Çiçek hala?
Ha kurban.
Bu hangi ot? Bu da bu da yeniliyor değil mi bu?
Ya o, o, o da şey, o çok güzel. O yenmiyor mi? Bunu, bu aynı ıspanak oluyor.
Ha, ıspanak gibi.
Ispanak. Ispa, ha, pırasa, ıspanak. Aynı ıspanak.
Ispanak gibi.
Bak ıspanak.
Ha, evet ıspanak gibi.
Bunu, bunu kurutması da çok.
Bunun adı ne?
Bunu Bunu kurmancı çedebi nizam ki verir. Taşıma bu buna bilmem Türkçe çedebi ne nizam.
Ha, Türkçe ne diyorlar?
Ha, Kürtçe taşı gon.
Ha, tırşokan mı?
Ha. Bu buna bunu dedi.
Ha, madımak, madımak soruyorlar, var mı diyorlar. Madımağımız var bak. Çiçek te- teyzemiz toplamış. Bir sürü madımak toplamış.
Dolu dolu dolu. Dur ben bir şey silkeleyeyim ki göreler. Ha. Aha çek çek. Ha.
Bakın madımak.
Ha.
Çiçek annemiz madımağı toplamış.
Gelin yiyin gelin dolu dolu.
Dolu bak, Çiçek anne davet ediyor herkes.
Vallahi dolu. Gelin herkes toplasın dolu.
Çiçek anne bir madımak türküsü söyle.
Kurban ben bilmem onu.
Sen bir güzel türkü söylüyorsun.
Vallahi bir hiç bilmem kurban olam. Onu deme.
Senin sesin güzeldi.
Ben dişim, dişim bu kaç gündür hiç beni öldürdü. Dişim var kurban dişim var.
Ha, dişçiye, seni dişçiye götürelim yarın.
Vallahi dişim, dişim var hem de nasıl hem de nasıl. Hüsnü yarın konkola gideyim.
Gider herhalde, bir soralım.
Gidiyse İbrahim'in ilacı orada li. Beraber getir.
Bugün söyleseydin alırdık. Kangal'a gittik bugün.
E, bugün bayramda sonra dedi. Ya bayramda sonra dedi.
Ha.
Kaldı. Şimdi sevginle oğlu telefon etti.
Ha. İyi, hadi kolay gelsin sana Çiçek anne.
Sağ ol canım benim, teşekkür ettim sana. Allah işini rast getirsin.
Herkes ellerinde öpüyor, bayramını kutluyor.
Hadi ben de seni gözlerinden öpeyim, herkesin de gözlerinden öpeyim. Hadi kurban.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol canım benim. Hüsnü. Çünkü